Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de daha önce çektiğimiz bir videodan bilenleriniz varsa papatya motifi nasıl yapılır diye çekmiştik. Şimdi bunu bütün haliyle görüyorsunuz ki bir büstiyer haline getirdik. Bir sonraki videomuzda da altını paylaşacağız. Takipte kalın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kanalımıza da abone değilseniz abone olup bize destek çıkarsanız seviniriz. Ee, Arya'nın takımı bitti. Ee, bu video için yorumlarınızı aşağıda bekliyoruz. Eğer bitirip e, bunu çocuklarınıza örüyorsanız lütfen bize Instagram hesabından da ulaşın. Ördükten sonra fotoğraflarınızı bekliyoruz.
Evet, biz daha önce motif çalışmasını videomuzda vermiştik. Ee, ben e, crop top yapacağım diye söylemiştim. Şimdi e, üst tarafa dokuz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane motif, altta da dokuz motif yaptım. Ee, bir tarafını açık bıraktım böyle dikişini göstereyim diye. Ben e, iğne ile birleştiriyorum. Ee, siz isterseniz tığlı da yapabilirsiniz. Şöyle arkaya sabitleştirdim. Sonra bir oradan bir buradan dikimimi yapıyorum. Arada mesela şurada üçlü trabzan, burada da üçlü trabzanın denk getirmeye çalışalım. Dikimimiz böyle.
Zincirin ortası, burası da zincirimizin ortası. Böylelikle bitiriyoruz. Evet, şimdi birleştirdik motifimizi böyle. Ben bir tarafın e, kenar oyasını yapmıştım. Şimdi diğer tarafın kenar oyasını yapalım beraber. Şöyle şu köşedeki zincirimize geçiriyorum. Bir zincir çekip bunu ben bağlayacağım. Sonra üç zincir çekiyorum. İpimizi de böyle yürütelim. Diktiğimiz şu ortaya bir tane üçlü trabzan yapalım. Sonra diğer tarafın yaptığımız zincire bir tane trabzan yapalım. Sonra her direğin başına bir trabzan. Alttaki trabzanlarımızın tepesine birer trabzan yapıyoruz. Köşedeki zincirimize bir trabzan, ortaya bir trabzan. Şimdi diğer motifin köşesine bir trabzan. Sonra her trabzanın başına birer trabzan. Bu sırayı böyle bitirelim arkadaşlar.
Evet, son trabzanımı da yaptım. Şimdi ilk çektiğim zincirin tepesine batıyorum, birleştiriyorum. Şimdi şöyle bir tel atıyorum. İkinci deliğe batıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Aynı yere beş kere. üç, dört, beş. bir, bir, ikinci deliğe batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Tekrar tel atıyorum. Üçüncü deliğe battım. Yani burayı öyle ayarlayacağız ki şu motife, şu papatya motifine üç tane şundan sığdıracağız. Şimdi şurası tam ortası. Oraya battım. İkinci motifimi yapıyorum. üç, dört, beş, bir, iki. Bir tel attım. Tekrar bir tane daha beşli trabzanımı yapıyorum. Aynı yere batarak iki, üç, dört, beş. Şimdi ortadakine batıyorum. Ne yaptım? Bir motife üç tane mimiklerimi yaptım. Diğer motife geçiyoruz. Aynı şekilde buraya da üç tane. Her şeye e, papatya motifine üç tane bu mimiklerden yapacağız. bir, iki, ikinciye battım. İkinci biraz yakın oldu galiba. Dur, bir, iki, üçüncüye batıyorum. Bunu kendiniz ayarlamaya çalışın.
üç, dört, beş, bir, iki. Şuraya batmam gerekiyor. Yani orta kısım, ortadaki ikinci mimiğimi yaparken ortaya batmam gerekiyor. üç, dört, beş, bir, iki. Üçüncüye battım. Bu da ikinciye mi? Bunu kendiniz ayarlayacaksınız hangisine <laughs> batmanız gerektiğini. Bazen iki, bazen üç atlıyorum çünkü. üç, dört, beş. Ortamız neresi? Burası. Sık iğnemizi yaptık. Evet. üç tane de buraya tamamladık. bir, iki, dört, beş. Battım. Ortamız şuraya. iki, üç, dört, beş. Tel atıyorum tekrar. Şurası orta olduğuna göre bir saniye. Şunu şöyle yapayım. Evet. Bir atladım. Burada ikinciye hep battım. iki, üç, dört, beş. Ortamız burası.
Evet, üst tarafın e, mimikli dantelin kenarını ördük. E, ben bir tarafın askısını da yaptım. Şöyle sonra dikeceğim buraya. Şimdi diğer tarafınınkine başlayalım. Şöyle yapacağım. İki karenin ortasına askıları yapıyorum. Şuraya ipimi geçireceğim. Bağladım. bir, iki, üç. Bir de önceden zincir çekmiştim. dört. Şuradaki araya bir zincirle beraber trabzan yapıyoruz. beş tane trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş zincirle beraber. Tam bu ortaya geliyor. Dikişin ortasına. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. İlk deliğe batıyorum. Üçlü trabzanımızı yapıyoruz. dört, beş, bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çektim. Tekrar ilk deliğe batıyorum. Trabzanımı yapıyorum. Beşer tane yapıp yapıp döneceğiz. dört. Tekrar döndük.
üç, beş tane. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Böyle devam ediyoruz. Şöyle tekrardan göstereyim. Böyle on yedi sıra yapıyorum. Ben tabii siz kime yapıyorsunuz onun omuz şeyini, e, ölçüsünü yapın. İki taneyi ben di-, içeriden dikeceğim. Böyle bitiriyoruz yapıp. Bu arada ben bu crop topumun altına mayolu etek ördüm. Onu da göstereyim. Böyle altında kilodu var. Bunu da bir sonraki videomda size göstermeye çalışacağım. Bitince hepsini şöyle bir tekrardan gösterelim.